Gençler selamünaleyküm. Yeni bir video hoş geldiniz. Bugün No Cash bir hesapta oynayacağız ama güçlülerin arasında oynayacağız. Ayakta kalmaya çalışacağız. Yine tabii sohbet ağırlıklı olacak. Hani nasıl oynadığıma falan bakmayın. Hesap bomboş. Karşıda büyük ihtimal yine OG MOG bir şeyler vardır. Hesabın ismi Balyoz Ömer. Nedir bu Balyoz Ömer? Kimdir bu Balyoz Ömer? Balyoz Ömer İstanbul Kanarya Mahallesi'nde, yani rivayet o ki kavga çıkıyor kardeşim, böyle kalabalık bir kavga. Kavgaya balyozla giriyor. Böyle 7-8 kişi indiriyor. Ondan sonra bunun lakabı oluyor Balyoz Ömer. Neyse. Pek de bir önemi yok. Etinden korkanın kemiğine sokayım kardeşim, oyna. Balyoz Ömer farkıyla ecnebilerin hakkından geleceğiz. Al şu Legend'ı kardeşim, şimdi gel. Al şu Legend'ı, benle gel. Bu ne oğlum, bu doğmamış ki. Ya ananızı sikeyim. Bir kere de normal bir şeyle karşılaşayım şu oyunda ya. Bir kere de normal bir şeyle karşılaşayım şu oyunda ya. Amına kodumun doğurdukları bak. Adamlar basede götünü parmaklıyor. Yarraklarım da izliyor amına koyayım. Silah verin bana. Elim ayağım esiyor. Ya sen ne yapıyorsun amına koyayım? Lan hangi birinizi vurayım? Pijlemeler sizi. Baksana abi, adamlar basayı bastı. Beyler basın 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 basın. Amına kodum. Ya bu silah da bir sikime yaramıyor. Affedersiniz arkadaşlar. Bunu ne diye hala millete veriyorsunuz amına koyayım ya. Oyundaki her şey gelişti. Bir şu silahlar gelişmedi amına koyayım. Silah bak, fındık atıyor bildiğin ya. Abi sniper kafaya tek atmıyor. Saçmalığa bakar mısın? Ananı sikeyim, silahı al. NS yazıyor bile. Yazacaksın tabii yarram. Silah almam lazım. Acilen silah almam lazım. Silah silah silah. Ananı sikeyim. Beyler ne oluyor? Ne yapıyorum ben amına koyayım ya? Ne oluyor oğlum ya? Silah verin lan. Aha. Gel. Annenizi siktim şimdi sizin. Bekleyin. Amına kodumun ecnebileri, geliyorum. Geliyorum, bekle. Atma bomba sikik. Canım yok. Bekle, Balyoz Ömer geliyor, bekle. Balyoz Ömer ecelin olacak senin, bekle. Amına koduklarım, bombadan oyun oynayamıyorum. Tüh, kaybettik. Aha. Tüh, ona da öldük. Neyse, diğer oyuna geçelim hemen. Lan silah atın. Ananızı sikeyim sizin. Ananızı sikeyim. Silah atın. Ya illa birinin anasını sikecekler burada, ben onun silahını alacağım. Hadi kimin anasını sikecekler? Bu ne yapıyor amına koyayım? İyi tamam, dur, burada bir şeyler oldu. Bunları silahını ben alayım. Ananı sikeyim, silah da yok ki. Kanka biz o zaman şuraya bir sızalım, dur. Oy. Nereye gidiyorsun lavuk?
Burada bir fight dönüyor. Bu fight'ın sebebi ne? Bunu mu vuramadınız? Şuradan biri gidiyor kardeş. Tamam neyse o bizi görmedi. Dur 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 dur. Şşş, ses etme. Ses etme. Ses etme, sus. Ananızı sikeyim ya. Ananızı sikeyim. Herkes kafaya 55 tane mermi yiyor ya. Şşş, sessiz sessiz sessiz. Sessiz olun. Konuşma. Sus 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 sus. Baksana oğlum ya. Lavuklar Legend'la bile kafaya tek yemiyor. Sana ben yapacağım biliyorum. Çık oradan. Çık oradan. Amına kodum seni. Orospu çocuğu onlu combo yaptı. Nereden bu? Dur şunu alayım ben kardeşim. Bu ne oğlum? Bunda da mermi yok lan. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ödüm koptu. Öyle gelinir mi oraya? Bir saniye. Al şunu. Allah belanızı versin. Hiçbirinin mermisi yok. Yat. Bu ne lan? Mermi yemiyor bu. Dur onu da halledeceğiz. Çek çek çek. Ya red götüne girsin senin. İbne. Oyna. Gel gel. Gel Balyoz Ömer'in bir sikinin tadına bak gel. Amına kodum. Öyle durursan kafanı sikerim senin. Sen. Ya bunun ben anasını sikeceğim beyler bir saniye. Gel buraya. Gel o ananı sikeyim. Ha nereden yiyorum kanka ben mermi? Ananızı sikerim şimdi ha. Amına kodumun oğulları. Bak ya bombadan bahseden çıkamıyorum ya. Orospu çocukları sizi ya. Çık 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 kaç kaç. Ananızı sikeyim sizin. Lan şu orospu çocuğunu vurun. Amına kodumun oğlu sen ne yapıyorsun? Heh. Kanka çık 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 çık. Silah var mı? Altı mermisi var. Allah belanızı versin. Öl oğlum öl. Öl. Anne sizin evladı öl. Amına kodumun oğlu öl. Anasını siktim ya. Polat Alemdar sanki orospu çocuğu ya. Al şu silahı. Senin o götüne gireceğim ben götüne. Bekle. Balyoz Ömer delecek o götünüzü sizin. Şurada bir tane piç gördüm sanki. Heh tamam. Vurdum o. Ya da amına koduklarım sizi. Tohumunuza para mı saydım lan? Gladyatör. Aha al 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 al. Silah al. Oğlum kim nereden tarıyor? Bir saniye. Tamam sağımda var. Öldü. Birader bura çok sıkıntı bir yer. Dur dur. Şuradan bir çıkmamız lazım. Tamam. Yerleştik kademeye. Sağ üstümüz boş. Çatıda var. Oğlum ölmüyorlar da kanka bunlar ya. Bu ne oğlum ben? Ben sizin dilinizden anlayacağım kardeşim. Allah belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah belanızı versin. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Kanka Base'ye Legend atın, hesap boş. Bot girdim amına koyayım. Kanka Legend at Legend.
Şuraya bak amına koyayım ya. Niye böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. Şu an onu sorguluyorum da. Halledeceğiz. Karşı taraf kaç kişi? 2 kişi. Bir düştü. Balyoz Ömer. Balyoz Ömer deliyor. Balyoz Ömer çantayı kurcala kardeşim. Buradan gelebilir misin sen? Hadi kardeşim sarmıyorsunuz ya hadi. Balyoz Ömer şov yapacak şimdi. Evet, makinesi de katıldı. Ne yapıyorsun oğlum sen, iyi misin? Balyoz Ömer hemen yerini değiştir. Allah! Öldük. Lan göt. Amına koyayım. Oynadığım silaha bak. Allah belanızı versin. Aa, ben sizi çözdüm kanka. Şimdi siz orada sıkıştınız. Bir saniye kardeş, ben seni koruyayım. İn emmoğlu aşağı. Tamam emmoğlu, onu da vurduk. Devam. Balyoz Ömer şov yapıyor. Balyoz Ömer. Nerede bu? Hayda. Duvar arkası öldük dayı. Şöyle bir zayıt alalım. Yine altlı üstü. Silah var mı kanka? Nereye gitti la silahın senin? Şurada bir tane piç var. Çık lan. Ya ananızı bacınızı sikeyim kanka sizin ya. Vallahi ananızı bacınızı sikeyim. Beyler görüyorsunuz yani oyunun hali bu. Bunların anasının amını sikeyim. Bunların bacısını sikeyim ben. Bu OG'lerin de topunun ben anasını sikeyim. Bunlar kasıtlı olarak hile engel olmuyor. Orospu çocukları çünkü nakitten çok hile satıldığı için bunlar hile engel olmuyor. Bunların ben bacısını sikeyim. Hileden kazanıyor bu orospu çocuklar. Hadi Allah'a emanet, ben çok sinir oldum. Sikeyim bunların anasını.